Ben kanalda geçiyordum. Telefonla konuşuyordum. Bu nalet olası kanalı ertrafını çerçeve yapmamışlar. Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var. Çocuğumuz var. Başka buraya başkanış. buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var. Buraya düşse evet. ne olur? Ama akşam ama gündüz. Şuradan geçerken ek. bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte bak gördünüz gibi. Buyur. Ben düştüm. Çocuklarımız düşmesin. Vah. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Sıkadı. Güldürlü çıkaramıyorum amına koyim. Beni sen mi iteledin, ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter artık amına var. Çek amına koyim çek. Yalnız bak vasfayla da istiyorum. Anam azabım orada kanda